Normal mi? Süper mi? He?
Siz hiç bu kadar beyaz bir gömlek gördünüz mü? İmkansız mı dediniz? O halde inanılmaz beyazlığı nasıl elde ettiğimizi görelim. Süper beyazlatıcı formüllü yeni Fabmatik'le. Yeni Fabmatik çamaşırların dokusuna işler, süper beyazlatıcı formülü sayesinde en derindeki kirleri bile söker atar. Yeni Fabmatik. İnanılmaz beyazlık.
Önce tereyağı devri yaşandı, sonra margarin dönemi. Şimdi beslenme alışkanlığında yepyeni bir dönem başlıyor. Linera Minarin. Düşük kalori, tam lezzet. Linera nefis. İşte hayalinizdeki siz.
Kelly LeBrock. O ve erkeğin özü.
Nasıl tanımlasam? Tanımak kolay. İçkiyi tutuşundan, giyinişinden, konuşmasından, yürüyüşünden, gülümsemesinden ve bakışından, öpüşünden, sarılışından ve kokusundan. Brüt, erkeğin özü. Hadi sür.
Solo tuvalet kağıdı. Hem yumuşak, hem hesaplı, hem de emici.
Telefonla ucuz kasko sigortası. Telesigorta 274 70 70. Emek Sigorta'dan.
Clear'in etkinliği test edildi. Normal bir şampuanla yıkanan tarafta kepekler olduğu gibi dururken, Clear'le yıkanan tarafta hiç kepek kalmadı. Ve Clear'in kepeğe karşı etkisi kanıtlandı. Şimdi Clear'ı bir kere daha test edin. Çünkü Clear yenilendi. Yeni Clear'le sadece kepekten kurtulmakla kalmayacak, olağanüstü güzellikte saçlara kavuşacaksınız. Hacimli, pırıl pırıl canlı saçlara. Şimdi de yeni Clear'ı test edin.
Bir şey var mı?
Tek çürük bile yok.
Biliyordum abi.
Ama diş etlerin çekiliyor.
Tehlikeli mi?
Evet, diş eti kanamasıyla başlıyor. Zamanla diş etleri çekilip çürüksüz bir diş bile kaybedilebiliyor.
Yani dişlerimi mi kaybedeceğim?
Telaşlanma. Bunu kullanmalısın. İpana ailesinin en yeni ürünü. İpana diş ve diş eti koruması. Ülkemizin triklosanlı ilk diş macunu. Diş eti çizgisinde birikip diş eti çekilmesine neden olan bakterileri İpana'daki triklosan yok ediyor.
Demek bu yeni İpana ile diş etlerim korunacak.
Tabii, en güçlü florit formülüyle dişlerin de çürümelerden korunacak.
Mutlaka İpana. Ağız ve diş sağlığınız emin ellerde. Yeni İpana diş ve diş eti koruması. Yaşam boyu daha sağlıklı diş ve diş etleri için.